Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere hem çok kolay hem de çok güçlü bir ordu kombinasyonu paylaşımı gerçekleştireceğim. Süper Ejder, Süper Yeti kombinasyonu. Zaten çoğunuz bu ordu kombinasyonunu biliyorsunuz ama genellikle Ejder'le birlikte kullanılıyor. Süper Ejder'le kullanılmıyor. Ben sürekli Ejder'le kullanıldığı için Süper Ejder yapayım, birazcık farklılık olsun istedim arkadaşlar. Yani burada yapmanız gereken klan kalenize bir tane Süper Yeti almak. Bunun yanı sıra Süper Yeti'nin yanına asker almıyorsunuz. Çünkü yanlışlıkla onlar klonlanır. Onların klonlanmasından bir fayda alamazsınız. Biz de burada önemli olan süper yetinin klonlanmasıdır. Genellikle çok fazla ağır savunmanın olduğu etabı belirleyin ve bu noktada süper yetilerinizi klonlayın. Aslına bakarsanız hapşırık kullanımı koruyucu için mükemmel oluyor arkadaşlar. Fakat hapşırık yükseltmede olduğu için onun kullanımını gerçekleştiremiyorum. Mecburen baykuş bağladım. Her şeyimiz hazır ve buyurun saldırımıza geçelim. Bakalım ilk rakibimiz nasıl bir rakipmiş? Bayağı bitişik düzeni olan bir rakip geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Belediye binası etabı bas bas süper yeti klonla diye bağırıyor bizlere. Şimdi iki tane püskürtücüyü almam gerekiyor bu noktadan. İki tane püskürtücüyü alabilmek için nereden hamle yapmam lazım? Sol taraftan ya da sağdan yapmam lazım ama baktığınızda kraliçeyi de birazcık ölüme göndermiş olacağız. Dikkatli olmam gerekiyor. Çok güzel. Görünmezliği de aktif ettik. Şöyle sağ tarafa bir tane süper ejder bıraktıktan sonra kalanları gönderdim. Koruyucu ve balonlarımız gelsin. Şampiyonu yan taraftan yollayacağım. Şuradan bir Zeppelin hamlesi de yaptıktan sonra şampiyonumu bekletiyorum. Koruyucu özelliğimi bu alanda kullandıktan sonra merkeze doğru Zeppelin'imiz gidiyor. Yan taraftan şampiyonu atıp direkt özellik basıyorum. Çünkü süper ejderlerim sağ tarafa sol tarafa gitmesin istedim. Merkezde bir kasırga çıktı. Zeppelin'i patlattım ve süper yetileri burada klonlamayı başardım. Muhteşem bir nokta. Hemen Minyon Prens'in özelliğini bastım. Rakip kraliçeyi durdurdum. Hava savunmasını durdurdum. Seken topu durdurdum. Daha ne olsun? Merkezdeki süper yetiler hala devam ediyorlar. Yani onca temizliğe rağmen hala temizlik yapacağız diye çıldırıyorlar. Elimizde bolca süper ejderimiz var. Kraliyet şampiyonumuz ve Minyon Prensimiz bulunuyor. Arka tarafta bir tane hava savunması, çoklu okçu kulesi falan kaldı ama yani o kadar çok süper ejderimiz var ki biz buradan rahatlıkla 3 yıldız alırız diye düşünüyorum ve şu an 1 dakika oldu daha. Anka kuşu devreye girince şampiyonla birlikte rahatlıkla monolit kısmından da çıkmayı başardık. XY'yi hava karaymış, süper ejderleri sıkmaya çalışıyor ama nafile arkadaşlar. Buradan rahatlıkla çıkıyoruz. Arka taraftan da Allah'ın izniyle çıkarız diye tahmin ediyorum. Dış taraftan ilerleyişimiz devam ediyor. Şampiyon hamlemizle birlikte fark ettiyseniz ordunun en dış tarafa kaymasını engelledik. Ve böylece hemen üst taraftaki koridordan belediye noktasındaki savunmaları temizleyince zaten köyde bir şey kalmadı. Elimize kolumuza sağlık. Burada koruyucuda öfke taşı yerine şifa kitabı da kullanımı yapabilirsiniz. Çok daha fazla ejderiniz hayatta kalır. Ama öfke olunca da süper ejderler çok hızlı hareket ediyor. Çünkü çok ağırlar. Şifa kitabı olunca daha da ağır oluyorlar. O yüzden öfke taşı bence daha mantıklı ama bölge bölge şifa kitabı da kullanılabilir. İkinci savaşımıza geçelim.
Belediye binası dış tarafa yakın bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın, belediye binası etabında Zeppelin'i indirebilirsek çok güzel. Ne ala. Ama indiremezsek merkezdeki öfke bölgesi de temizlenebilir. Bunun da paylaşımını yapalım. Şimdi kraliçemizde merkezdeki görünmezliği aktif etmek istiyorum. Püskürtücünün bir tanesi orada, bir tanesi yan tarafta. Bu nasıl iş lan böyle? Şimdi o zaman biz şuradan bir devok atarsak bunları alırız diye düşünüyorum. Şöyle attım, direkt özelliği bastım. Görünmezliği aktif ettim de püskürtücüye yemedi. Hemen yan taraftan bir süper ejderimi gönderdikten sonra orta taraftan kalan süper ejderlerimi bıraktım. Minyon Prens koruyucu yaptım. Şöyle arkalı bir şekilde Zeppelin gönderimi yapıyorum. Kraliçe gayet güzel. Merkez etaptayız. Koruyucu özelliğimi biraz daha saklamaya çalıştım. Artık basmam gerekiyor. Şimdi bakın, klonları şu şekilde attım arkadaşlar. Şöyle bir öfke attım. Sol taraftan şampiyonumu atıyorum ve direkt özelliğine bastım şimdi. Süper yetiler harika temizlik yaptı. Merkezde de keza süper ejderlerimiz çok güzel. Şampiyon sol taraftan verim vermeye devam ederken şurada bir minyon prens özelliği bizi sokaklara döker. Şampiyon ilerliyor. Minyon prens orayı aldı abicim. Güzel. Şampiyonun ankası var. Oradan seken topu ayıklarız en kötü ihtimalle. Kaya saçarı alamayız muhtemelen ama belki kaya saçarı da alabiliriz. Hava savunması bir tane kaldı. Ateş atar var. Bir tane süper ejderimiz dış tarafa giderken diğerleri şu an arka tarafa doğru ilerliyor. Şampiyon helal olsun, hava savunmasını da alınca baya baya rahatladık. Öfke taşının etkisiyle birlikte temizlik askerimizin olmasına da gerek kalmadan hızlı bir şekilde köyün üçlüğünü atıyoruz arkadaşlar. Arka taraftaki Tesla'lar, büyücü kuleleri falan filan bunlar bizleri durdurabilecek kabiliyette savunmalar değil. Seken top zaten havaya vurmuyor. İşlem burada bitiyor abiciğim. Yani 1,5 dakikamız var. Bir 20-30 saniye daha bekleyeceğiz savaşın tamamlanmasını. Ondan sonra da hemen bir sonraki savaşımıza geçeceğiz. Çok hızlı, çok pratik, çok da güçlü bir ordu kombinasyonu. Hapşırık olunca fırlattığı şeyle birlikte ön tarafta tanklama yapınca süper ejderler daha daha hayatta kalıyor. Bir de kırmızı bomba, onun yanında güdümlü, bunların da tanklamasını yapıyor. Süper ejderler daha fazla hayatta kalıyor. O yüzden hapşırık kullanımı koruyucu da çok daha mantıklı arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Devam edelim. Yepyeni bir saldırı ve yepyeni bir düzen. Belediye binası merkezde görünmezlik kulesi bulunan bir düzenle karşı karşıyayız. Merkez etapın süper yetiyle klonlanmasıyla birlikte buradan net 3 yıldız geleceğini paylaşalım abi. Verim mükemmel. Ateş atarlar, cehennemler, monolitler. Yani ne ararsan var dostum. Şimdi agalar şöyle bir devok bizi kurtarırsa süper olacak. Püskürtücü ve görünmezliği aktif edebilir miyiz? Ulan görünmezliği aktif edemedik lan.
<laughs> Milimle kaçtı, milimle. Şuradan süper ejderler. Haydi başlayalım o zaman. Okey. Soldan bir şampiyon özellik ve koruyucu özelliği. Yani şimdi merkezdeki görünmezlik aktif olmasa bile iç taraftaki kutucuk var ya, süper yetiler orada zaten sıkışacak. Yani sıkıştıktan sonra hepsini zaten alacağız abicim. Gördüğünüz gibi zaten belediyeyi aldık. Almaya da devam ediyoruz. An itibariyle ateş atar, cehennem, monolit falan filan. Yani burada o kadar çok süper yeti güçlü ki arkadaşlar, duvarın dışına kayamadığı için, kapalı olduğu için duvarlar mecburen iç kısmı alacaklardı. Ve aldılar. Minyon Prens'imin özelliğini bastım. Süper ejderler Minyon Prens'le birlikte devam ederken Kraliyet Şampiyonunun verimi de gerçekten muazzam oldu. Aksiyon figürü Minyon Prens ve süper ejderlerimiz kraliçe ile birlikte alt tarafta ilerlerken sol taraftan da gelen koruyucu ve süper ejderlerimiz var. Çok net bir 3 yıldız. Yani buraya normal yeti de klonlasanız, balon da klonlasanız, ne klonlarsanız klonlayın 3 yıldız geleceğe bir düzen. Ha, bu düzende patlayacaksanız karadan saldırı yaptığınızda patlamanız çok daha yüksek bir ihtimaldir. Yani genellikle havadan çok fazla patlanmaz bu şekilde klonlanmayla birlikte. Buyurun son savaşımıza geçelim. Belediye binası tek bir noktada bulunan bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi burada belediye binası etabına klonlama yapmak mantıklı olur mu? Çok boşluk var. Hani arka taraftaki ateş atar, kaya saçar, buralara bir klonlama yapabiliriz. Bunun için kraliçemle birlikte bir başlangıç yapmam gerekiyor. Sol tarafta da koruyucu özelliğini basarsam kurtarabiliriz savaşı. Şimdi dostlar şuradan bir kraliçe atıp özellik basalım. İki tane püskürtücüyü alalım. Sol taraftan direkt başlayacağım abi, yapacak bir şey yok. Şöyle süper ejderleri gönderdim. Koruyucu Minyon Prens ve daha sonrasında Zeppelin hamlesi yaptıktan sonra bu etapta koruyucu özelliğimi erkenden basıyorum. Çünkü o kadar fazla savunma var ki. Kraliçemin oradaki tekli cehennemden ötürü öleceğini biliyordum ama yapacak bir şey de yok. Şurada bir klonlama yapıyorum. Zeppelin'imi indirdim. Şampiyonumu henüz atmadım. Şampiyonu da alt taraftan atıp direkt özelliğine basıyorum abicim. Aslında bir müddet bekletebilirim diye düşünmüştüm ama sonradan dedim şimdi tekli cehennemin iç kısmına gelir, odaklanır, eder, problem yaşamayalım, bastım özelliği gitti. Süper yetilerimizin klonları hala duruyor. Minyon Prens'in ölmez üzere olması kötü, ölmesin. Ay güdümlü, ay güdümlü, ay güdümlü. Ama bolca süper ejderimiz var. Şampiyonumuz var. Şampiyonumuzun bir de Anka'sı var abicim. Yani Anka ile birlikte o şampiyon var ya, arka tarafa kadar ilerler. Koruyucunun öfkesi de var malum. Süper ejderler zaten 4-5 tane hayatta. Net 3 yıldız gelir diye düşünüyorum. Bir tane hava savunması da bizlere sıkıntı yaratmasın artık o kadar savunma içerisinden. Bu arada XY'yi de hava karaymış. XY'yi de sıkıyordu. Onu da aldık. Arka tarafları da temizleyip 3 yıldıza tekrardan kavuşuyoruz. Bu arada yani daha fazla süper ejderim varmış lan. 4 tane falan dedik de galiba 5 taneydi ya da 6 taneydi. Yanlış görmediysem.
Yani burada hapşırık kullanımını tekrar vurgulayayım. Hapşırığınızı mutlaka surette kullanın arkadaşlar. Baya baya tanklama yapıyor. Yani bizim arada derede Minyon Prens bok yoluna gitti desek doğru olacak ama yine de 3 yıldızı almayı bildik. 4 tane savaş yaptık. 4'ü de başarılı oldu maşallah diyelim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.